Nasıl gö- nasıl gizli görüşeceğim? Allah'ını seversen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
O Rusya'da, ben Türkiye'de.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde yine can sıkan bazı olaylar oldu. Yenge Elif, Anastasia ve Caner'e karşı cephe aldı ve Melek Hanım'ın yanında kalmayı tercih etti. Çünkü kocası onunla bir haftadan beri hiç konuşmuyordu. Boşanmanın eşiğine gelen yenge Elif, Anastasia ve Caner'den vazgeçti ve kaynanası Melek Hanım'ın sözünü tuttu ve Anastasia ve Caner'e karşı cephe aldı. Melek Hanım biliyorsunuz kaç gündür programa gelmiyor. Çünkü artık o da bıkmış durumda, hem de sağlık sorunları yüzünden epey bir ara verecek gibi gözüküyor. Caner ise annesini hiç düşünmeden hala Anastasia ile evlenme peşinde. Yenge Elif ise olanları bir türlü kabul etmiyor ve anlamak istemiyor. Caner Anastasia'yı çok seviyor belli ama Melek Hanım da artık sağlık sorunlarıyla boğuşuyor. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.